Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün yanıma Naz teyzemi tekrardan davet ettim. Bu arada burada gökkuşağı renkli saçlı Ela'nın bir Barbie'si var. <laughs> Bazenleri biz de oynayabiliyoruz.
Çok güzel saçları.
Çok güzel çünkü saçları. Arkadaşlar neyse, konuyu çok uzatmadan ee, ben bugün de altı tane Naz teyzeme soru soracağım. Onları cevaplayacak. Çok önceden yazın yine bir video çekmiştik. Fakat o çok önceden olduğu için tekrar bir video çekelim dedik. Birinci sorumuza başlıyoruz. Adın soyadın ne?
Naz Makineci.
Önceden yaptığın bir meslek var mıydı?
Benim önceden yaptığım bir meslek yok ama e, anaokulu öğretmenliği okumuştum. O zaman staj yapmıştım.
Neyde yeteneğin var?
E, resim ve daha çok el sanatları, tasarım gibi.
En sevdiğin renk ne?
En sevdiğim renk pembe.
<laughs> Peki en sevdiğin aktivite ne?
En sevdiğim aktivite resim yapmak.
Resim, resimi mi seçersin buna göre, örgüyü mü seçersin?
Aa, çok zor bir soru. <laughs> İkisini de seçsem.
Tamam. Ee, arkadaşlar altı tane sorumuz tamamlandı. Burada Naz teyzemin en çok ne yaptığını ya da ne bileyim e, kişisel yani kişiliğini öğrenmiş oldunuz kısacası. Hepinizi seviyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Videoyu beğenirseniz beğenirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz.